Tüm Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. Yavuz Başkanımıza da davetleri için çok teşekkür ederim. Sabah çok erken saatlerde İzmir'den kalktım geldim. Günün yorgunluğu da var, kusura bakmayın. Biraz daha hafiften nezle grip durumum var. Ben ilk birkaç slaytımda küçük reklam yapacağım sizlere. Akabinde de biraz farkındalık yaratmak amaçlı buradayım. Türkiye'nin temiz enerji başkenti olan İzmir'de merkezi bulunan Enerji Sanayi İş Adamları Derneği'nin başkanı sıfatıyla aranızdayım. Onun dışında hocalarımız da bahsettiler. Türkiye'de rüzgar türbünü kanadı, kulesi, jeneratörü imalatları çok yoğun bir şekilde yapılıyor. Türkiye'nin ilk rüzgar türbünü kanadı yapan firmanın da genel müdürü pozisyondayım. 21 yıldır kanat imal ediyoruz. Kanatlarımız plastik malzeme. Çoğu zaman plastik dediğimiz zaman aklımıza farklı malzemeler gelmekle beraber biz de plastik sektöründe yer alıyoruz enerji sektörü olarak. Evet. ENSİA olarak Türkiye'deki en büyük temiz enerjisi kümelenmesi derneği pozisyondayız. Biz eski yıllarda yenilenebilir veya alternatif enerji kaynakları tanımı çok kullanılırdı. Biz son yıllarda artık bunu temiz enerji, clean enerji olarak biraz daha kullanma taraftarıyız. Niye temiz enerji lafını kullanıyoruz? Çünkü şu an biz dünyamızı çok ciddi bir şekilde kirletmiş durumdayız ve kirletmeye devam ediyoruz. Sektörü takip edenler biliyordur. Her sene Mart ayında TÜİK tarafından sera gazı ile ilgili emisyonlar açıklanıyor ülkemizde. Bir önceki yılın verileri açıklanıyor. 2021 senesi 2022 Mart ayında 2020 yılı verileri açıklandı. Bu veriler açıklanmadan önce sektördeki ana beklenti uzun bir aradan sonra ilk defa sera gazı emisyonlarında bir düşüş olabileceği beklentisi vardı. Bu bende de vardı. Niye? Pandemi olmayan bir yıl ile pandeminin olduğu ilk yıl arasındaki bir geçiş süreciydi. Hepimizin malumu işte fabrikalarımız vardiyalarını azalttılar, sokaklara çıkamadık, az, az araba kullandık vesaire vesaire. Ama günün sonunda açıklanan veriye baktığımız zaman 2020 senesinde biz %3.1 sera gazı emisyonlarımızı Türkiye Cumhuriyeti olarak arttırdık. Bu çok kötü bir haber. Şöyle kötü bir haber. Bu kadar yavaşladığımız, sektörlerin bu kadar durum noktasına gelmiş olduğu, hareketin, trafiğin, ulaşımın bu kadar azaldığı bir dönemde bile biz artışımızı azaltmayı başaramadık. Peki biz bununla ilgili neler yaptık? Bu grafikte 1990 senesinden itibaren gelen verileri görebiliyorsunuz. Geçen sene %3.1 arttırdık. Pardon, evvelki sene. Bu sene Mart ayında açıklanacak olan veri 2020-2021 kıyaslaması olacak ve çok büyük ihtimalle iki basamaklı bir artış göreceğiz. Bu da çok kötü bir haber.
Sera gazı emisyonlarından konuştuğumuz zaman herkesin aklında aslında enerji var temel olarak. Çünkü enerjinin payı gerçekten çok büyük. Hem karbondioksit salımları anlamında hem de diğer salımlar anlamında. Ortadaki grafiğe dikkat ederseniz karbondioksit eşdeğerine baktığımız zaman %70'i direkt enerji kaynaklı yaptığımız salımların. Ama bazen şunu çok atlıyoruz görüşmelerimizde, toplantılarımızda. Enerji demiş olduğumuzun içerisinde elektrik üretimi aslında çok küçük bir pay tutuyor. Elektrik üretiminin dışında ısınma, soğuma, tarımsal faaliyetler vesaire gibi, ulaştırma gibi birçok farklı alanımız var enerji kalemi içerisinde ve hala oyun değiştirici diyeceğimiz elektrikli araçlar ülkemizin gündemine girmiş durumda değil. Yani girmiş durumda değil derken işte her 500 metrede bir şarj istasyonu ile işte 10 milyon tane aracımız bugün itibariyle yok. Allah'tan yok. Olmuş olsaydı bu görmüş olduğumuz tablolar çok daha karışık duruma gelebilecekti. Çünkü elektrik üretmekle ilgili ülkemizdeki sıkıntımız hala fosil yakıtlara bağımlı olmaya devam ediyor. Elektrikli arabalar tabii ki okey. Bence hidrojenli arabalar gelecek. Onu da ayrıca konuşurum. Ama üretmiş olduğumuz elektriğin kaynağı çok önemli. Biz hala ithal kömür yakarak elektrik üretmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Mısır'da, belki bazı arkadaşlar da katılmışlardır, COP27 görüşmeleri vardı. Sektörden bir arkadaş bana şöyle söyledi. Çok yani güldüm açık söylemek gerekirse. Aynı konuyu konuşmak üzere 27 kere toplanılıyorsa bir sıkıntı vardır bu işte dedi. Gerçekten öyle. O yüzden yani COP27, COP28, COP35'e kadar hem Türkiye hem dünya olarak şahsım adına söylüyorum, bir şey olabileceğine yönelik hiçbir sinyal alamıyoruz. Sayın Bakanımız açıklama yaptı hatırlarsanız. NDC raporunun lansmanını yaptı Mısır'da. 2030 senesine kadar artış trendimizi %41 daha azaltmayı taahhüt ettik. Buradaki mavi olan çizgi şu an bizim artış hızımız. Yükselen mavi planlanan artış hızımızdı. Şu an mor diye en altta görmüş olduğunuz çizgi artışımız olarak planlanıyor. Biz ve bizim dışımızda dünyadaki belki ülkelerin büyük bir çoğunluğu hala emisyonları arttırmayı taahhüt ediyor.
Bakın, sabit tutmaktan bahsetmiyorum, azaltmaktan bahsetmiyorum, arttırmaktan bahsediyor hala tüm ülkeler. Sadece arttırırken ben daha az arttıracağım veya ben biraz daha az arttıracağım muhabbeti devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti içinde öngörüler 2030 senesine kadar bu artış devam edecek. 2038 senesinde pik noktasının görülmesini düşünüyoruz. Yani önümüzde bir 15 takvim yılımız daha var ki biz dünyayı artarak kirletmeye devam edeceğiz. Temiz enerji demiş olduğumuz zaman ülkemizde iki ana kaynak gündeme geliyor. Bunların bir tanesi rüzgar, bir tanesi de güneş enerjisi. Şöyle bir tablo paylaşmak istiyorum. Farklı yıllarda farklı kaynaklardan belirlenen hedefleri burada görebilirsiniz. Bizim şu an ülkemizde güncel resmi bir temiz enerji hedefimiz de aslında bulunmuyor. En son güncel veriye bakarsak 2030 senesi için rüzgarda 16.000 megawatt, güneşte 10.000 megawattlık bir kurulu güç hedefimiz mevcut. Güneş hedefimize büyük ihtimalle önümüzdeki yaz ulaşmış olacağız. Yani 10.000 megawatt değerine ulaşmış olacağız. Rüzgardaki değerimize de yaklaşık 2025-2026 yıllarında ulaşmış olacağız. Tabii bunun bizi mutlu etmemesi gerekiyor. Şu anda mutlu etmemesi gerekiyor. Bu konuşmuş olduğumuz rakamların Türkiye Cumhuriyeti olarak biz çarpı ikisini yapmış olabilirdik bugüne kadar. Ve biz bugün çarpı ikisini yapmış olsaydık, şu an elektrik faturalarımızda bunun olumlu etkisini görmüş olacaktık. Alp Bey elektrik fiyatlarından bahsetti, ne kadar yüksek olduğundan bahsetti. Ama bir de işin şu yönü var, şu an insanlık tarihinde elektriğe ulaşmak bu kadar kolay ve bu kadar ucuz olmamıştı bugün. Yani aslında baktığınız zaman biraz karşılıklı fikirler gibi gözüküyor. Ama işin gerçeği bu. İnsanlık tarihinde elektriğe ulaşmak bu kadar kolay ve bu kadar ucuz olmamıştı bugüne kadar. Önemli olan nasıl ulaşmış olduğunuz bu elektrik kaynaklarına. Şu an biz temiz enerji kaynaklarımızdaki payımızı çok ciddi seviyelere çıkartma şansımız vardı. Ki aslında bunun bir kısmını evet, şuradaki grafiklerde görebilirsiniz. Üstteki grafik Ekim 2019, Ekim 2022 son 3 senede ülkemizdeki elektrik üretiminin paylarını burada görüyorsunuz. En dikkat çekici nokta doğal gaz üretimindeki elektrik payının düşüşe geçmiş olması. Sarı olan güneş enerjisiyle yeşil olan rüzgar enerjisindeki çok ufak artışları görebiliyorsunuz. Ve şu an 103 bin megawattlık kurulu gücümüz içerisinde 23 bin, 24 bin megawattlık kısım rüzgar, güneş, jeotermal ve biyokütle kaynaklarından oluşuyor. Yani yaklaşık %22, %23 mertebesinde bu dört temiz kaynaktan elektrik üretebiliyoruz. Hidroelektrikleri de bu gruba kattığımız zaman %60'lara ulaşıyoruz.
Alttaki grafikte ise 2022 yılı ilk 10 ayında eklenen kurulu güçleri size göstermek istiyorum. Birinci sırada ithal kömürü görüyoruz. Biz bu sene 1380 megawatt ithal kömür kaynağı devreye aldık. Rüzgardan daha fazla, güneşten daha fazla santral devreye aldık. Bu da bizim için kötü bir gelişme. Bir tek doğalgazı kırmızı olarak görüyorsunuz. Bu devreden çıkan doğalgaz santrallerinden dolayı doğalgazdaki kurulu gücümüz azalmaya başladı. Eğer şu görmüş olduğumuz grafikteki 23.900 megawattlık kurulu güç rakamımız bugün 50.000 megawatt seviyesinde olsaydı, ki teknoloji buna el veriyor. Bunu yapabilecek Türkiye'de mühendislik gücü de mevcut, iş kaynağı da mevcut, sanayi altyapısı da çok fazlasıyla mevcut. Bugün elektrik faturalarımızda elektrik faturalarımızın sübvanse edilmesi gerekmeyebilirdi. Hatta elektrik faturalarımızın biraz daha düşük olmasını bekleyebilirdik. Ama 23.000 megawattlık temiz enerji kapasitemiz ile şu an bu beklentiyi ne yazık ki karşılayamıyoruz. Yemekten önceki son konuşmacı olarak, sondan önceki konuşmacı olarak biraz daha hızlı olmaya çalışayım. 5-6 tane küçük notum var. Bunları size aktarmak istiyorum. Detaylı görüşmek isteyen arkadaşlarla da öğle yemeği arasında buradayım. Mutlaka tanışmak, görüşmek isterim. Bir, herkes kendi elektriğini üretebilmeli. Biliyorsunuz son günlerde popüler olmaya başladı. Tüm sanayicilerimiz, özellikle tüketim yoğun olan sanayicilerimiz çatılarını kullanmaya başladılar. Ama günün sonunda benim yatırımcı ile kastettiğim kişi bir tane buzdolabı çalıştıran kişi aynı zamanda. Yani her elektrik tüketen kişi aynı zamanda üretici olabilmeli. Ve bununla ilgili engeller tamamen kaldırılmalı. Enerji sadece elektrik üretmek değil, bunun bir kere tamamen bilincinde olmamız gerekiyor. Mesela şu an Almanya'da, Avrupa'da özellikle ısı pompası satışları çok uç seviyelere ulaştı. Biz önümüzdeki yıllarda elektrikli arabalardan konuşuyoruz, elektrifikasyondan konuşuyoruz. Kaynaklarımızı bu şekilde değerlendirmeye devam edersek üretmiş olduğumuz elektrik çok pahalı bir elektrik olacak. Bu elektrikli araba şarj etmek yine mantıklı konuma gelmeyecek. Fosil kaynaklara yapılan yatırımlar hemen durdurulmalı. Yani bunları bence hiçbir ülkenin Türkiye dahil tartışmaması gerekiyor. Demin gösterdim, 1380 megawatt şu an ithal hem de kaynaklı kömür santrali devreye aldık. Çok daha dışa bağımlı, hatta tamamen dışa bağımlı ve daha kirli ve daha pahalı elektrik üretiyoruz ne yazık ki.
Depolamalı temiz enerji projeleri hemen başlanmalı. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde çok taze bir regülasyon da yayınlandı. Bu işi bir önce hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü temiz enerji kaynakları ile ilgili en büyük sıkıntı rüzgar var, rüzgar yok, güneş var, güneş yok. Bulut geldiği zaman ne yapacaksınız gibi düşünceler vardı eski yıllarda. Şu an teknolojinin gelmiş olduğu noktada bunların hepsi boşa düşmüş durumda. O yüzden depolamalı sistemlerle şu an biz Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm elektriğini sağlama şansımız var. Ve bugünkü teknoloji bunun için fazlasıyla yeterli. Hem daha ucuz, hem sıfır salım yaparak hem de kendi kaynaklarımızı kullanarak elektrik üretme şansımız mevcut. Temiz enerji hedeflerimizle ilgili sıkıntılarımız olduğunu az önce söylemiştim. Bununla ilgili çok hızlı bir şekilde erişmesi biraz zor. Yani sektör ve yatırımcıyı biraz zorlayacak hedeflerimizi bir an önce resmi olarak dillendirilmesi gerekiyor. Ve bu hedeflerimizi de tüm dünyaya duyurmamız gerekiyor. Şu an özellikle bazı sektörlerde ülkemizin hedefleri belli olmadığı için yatırımcılar, yabancı yatırımcılar Türkiye'yi bir pazar olarak algılamıyorlar. Pazar olarak görmüyorlar. Mesela hangi konuda görmüyorlar? Deniz üstü enerji konusunda görmüyorlar. Şu an Türkiye'nin Dünya Bankası raporuna göre 75 bin megawatt kapasitesi var deniz üstü rüzgar enerjisi santrallerinde. Bunun 60 küsür bin megawattı yüzer, yani floating demiş olduğumuz yüzer dubalar üzerindeki sistemler. Kalanı zemine bağlanacak sistemler. 75 bin megawattlık kapasitemiz Dünya Bankası tarafından söylenmesine rağmen şu an Türkiye hedef pazar konumunda değil dünyada. Çünkü bununla ilgili bir hedefimiz mevcut değil. Enerji Bakanlığımız yıl sonuna kadar hedef belirlemeyi düşünüyor ama bu hedefte çok büyük ihtimalle 2030 senesine kadar 2 veya 3 gigawattlık bir hedef olacak. 75 bin megawattlık bugün teknolojiyle kapasitemiz olan bir yerde 2 veya 3 gigawatt hedef belirlemek o da çok yetersiz olacak. Yani bizim minimum 10 bin megawatt hedeflememiz lazım 2030 senesine kadar. 2050'ye kadar 30-40 bin megawattları hedefliyor olmamız lazım ki Türkiye bir pazar haline dönüşebilsin. Onun dışında hidrojenle ilgili soru işaretleri var. Daha dün Enerji Bakanımızın bununla ilgili bir açıklaması vardı. Galiba 2030 senesine kadar sanki 2000 megawattlık elektrolizör kapasitesinden bahsedildi. Bunlar çok güzel ama hidrojen konusunda çok daha hızlı olmamız gerekiyor. Tabii bu arada ben buraya hidrojen yazmışım ama aslında kastetmiş olduğumuz yeşil hidrojen. Yani biliyorsun hidrojen farklı renklere sahip. Bizim burada kastetmiş olduğumuz yeşil hidrojen konusu. Bununla ilgili de çok daha hızlı olmamız gerekiyor. Hedeflerin Türkiye'de belirlenebiliyor olması yabancı yatırımcıları Türkiye akın, akın haline getirtecektir. Bundan hiçbir şüphe yok. Ki ben de bir 21 yıldır Alman firmasında çalışıyorum. Yani eski bir yatırım yapan bir firmada çalışıyorum. Yabancıların gözü ülkemizde. Bizim sadece ülkemizin pazarını, iç pazarını güzel bir şekilde yabancılara deklare edebiliyor olmamız lazım. Enerji konusu çok derin bir konu ama şunu söylemek istiyorum özetle. Ülkemiz sadece rüzgar, güneş değil, jeotermal anlamında da çok büyük kaynaklara sahip. Onun dışında biyokütle anlamında çok büyük kaynaklara sahip. Ve sadece bu dört tane kaynakla bile biz tüm ülkemizin enerjisini sağlayabiliriz. Elektrikli arabalar devreye girdikten sonra da karşılayabiliriz. Bugün de karşılayabiliriz. Daha ucuza da karşılayabiliriz. Sadece burada herkesin biraz da hareketlenmesi gerekiyor. Diyerek tekrar bir reklam slaytı ile sunumumu kapatıyorum. Özellikle temiz enerji özelinde yatırımcı, üretici, tedarikçi, nakliyeci, montaj yapan firmalar, EPC firmaları vesaire gibi temiz enerji sektöründeki firmalardan oluşan bir güzel network'ümüz vardır. Sizlerden de ilgisi çeken kim olursa her türlü soruya bilgi ve belge dahilinde cevap vermek de isteriz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.